Yazarlıkla yatırımcıya yön veren, dahası en önemlisi doğru yolu bulmasını sağlayan Karınca Gündem'e hoş geldiniz. Bugün değerli hocam Doçent Doktor Soner Gökten'le çok enteresan bir konuyu konuşacağız. Tahvil piyasasını konuşacağız. Çünkü hocam çok önce tahvilden bahsetmişti. Tahvil zamanı geliyor mu? Ama dahası önce hocama şu doları sormak istiyorum. Çünkü herkes doları soruyor. Hocam seçimden önce biz bu dolar kuru patlamayacak dedik ki sen de bunun öncülerindensin. Ve gerçekten de seçim sonrası kurun patlamasını bırakalım bir yana. Yerinde dahi tutmakta zorlanıyorlar. 31 liranın 31'i gören her rakamda Merkez Bankası'nın ciddi bir şekilde alıcı olduğunu görüyoruz hocam. Yani Merkez Bankası her pozisyonda doların düşüşünde alıcı konumunda. Bu rezerv biriktirme bir hareketi mi? İkincisi Merkez Bankası ben doları aşağıya bırakmayacağım ama yukarıya da bırakmayacağım şeklinde mi yorumlanması gerekiyor? Önce bunu bir anlatırsanız bana kısaca hocam, hemen arkasından tahvile döneceğim.
Remzi abi, bir kere şunu söyleyelim. Şöyle şeyler duyuyorum, bunun altını çizeceğim izin verirsen. Doları siz tutun, eninde sonunda artacak. Ya orta vadeli planda zaten dolar artıyor. Öbür yıl da artıyor. Ya şu saçma sapan söylemleri bırakalım. Finans işi kısa vade, orta vade ve uzun vade diye ayrılır. Sen doları elinde tut, bir gün artınca o tren kaçmış olursa, fırsat maliyetin kaçmış olursa, reel kaybetmiş olursan, aa ben söyledim dolar arttı mı diyeceksin. Bu kandırmacaları tamamen bırakalım. Şimdi Remzi abi, durum ne? İlk kez bak, reel tüketici kredisi faizi ilk kez reel pozitifte, bu bir. Bu bir. İkincisi, inanılmaz bir sıkılaşma geliyor. İnanılmaz bir sıkılaşma. Bu bayramı herkes iyi geçirsin. Çünkü acayip bir sıkılaşma geliyor. Merkez Bankası'nın Nisan'da faiz kararı var. Bunu ayrıca konuşacağız. Yani şu anda sıkılaşma politikasında hiçbir esneme yok. Bu iki. Üç, bakın ekonomide istikrar doların düşmesi de değildir.
Doların artması da değildir. Oynaklığın minimize olması, öngörülebilirliğin sağlanması demektir. Bunun da altını çizelim. Yani dolar düşünce de ekonomi iyi olmaz, çıkınca da iyi olmaz. Doların oynaklığı az olup öngörülebilir oldukça ekonomi iyi demektir. Merkez Bankası bunu yapıyor. Öngörülebilirlik sağlamaya çalışıyor. Diğer bir noktayı söyleyeyim. Bakın bayramdan sonra net verilerle karşılaşacağız. Son hafta 8 milyar dolar alım var ya rezerve. Ya biz bunu dedik. Oyunu söyledik Remzi abi. Oyun basit. Dolara ihtiyacın var. Yabancıyı çekeceksin. TL likiditenle dolar alıp rezervi pozitife getireceksin. Pozitife getirdikten sonra swap kanallarını açıp kur korumalı mevduatı bırakacaksın.
Peki hocam burada biraz Merkez Bankası TL verip dolar alıyor. Bu biraz da TL'nin bollaşması anlamına gelmez mi hocam?
O TL bollaşanlardan o TL vergiyle ve satın alma gücündeki düşüşle geri çekilecek. Bizim bireysele inanamıyorum. İnanamıyorum. Böyle bir şey olmaz. Kurumsal satıyor, bireysel alıyor. Remzi abi, M1 para arzı arttı, Merkez Bankası para bastı. Ya açın şu M1 detayına, M2'ye bakın ya. M2'de vadeli mevduatlar TL azalmış. M1'de döviz vadesiz mevduat artmış. M1 artmış gibi görüyorsun. Çünkü bizim halk gidip döviz almış ya. Birileri alın demiş almış. Geçmiş olsun. Kısa vadede geçmiş olsun. Hiç hiç karışmıyoruz daha. Geçmiş olsun. Hala yazanlar var. Diyor ki adam. Hala diyor ki siz bekleyin ha 36 olsun göreceğim Aralık'ta. Kardeş Aralık'ta 36 olsa neyi göreceksin sen?
40'ı göreceğiz ya. Biz Aralık'ta 40 olacak, 42 olacak dolar.
Yok. Neyi göreceksin sen?
Evet.
Gitmiş paran satın alma gücü olarak erimiş, sen neyi göreceksin? İşte ne yapacaklarını söylüyoruz bu yüzden.
Peki hocam şimdi doları anladığım kadarıyla şu aşamada özellikle likidite sıkıntısıyla biraz parasal sıkılaşmayla da birlikte bireyselin çok rahat dolara ulaşmasını engelleyecekler. Yani orada bir ateş yaratacaklar. İşte paranın maliyeti artacak. Bu maliyetle de dolar almak biraz zor olacak. Peki TL'si olana siz tahvil önerdiniz. Bundan önce de tahvil önerdiniz. Size göre tahvil zamanı geliyor mu hocam? Yani tahvili elbette ben bireysel olarak gidip alamam. Ya da bilmiyorum hocam nereden alınır, özel bankacılıktan mı? Ama benim bir 50 bin lira param var ya da 100 bin lira param var. Ben bu tahvil karından nasıl faydalanmalıyım? Ne yapmalıyım hocam? Bana bunun bir yolunu da gösterir misiniz önce?
Şimdi Remzi abi, Merkez Bankası finansal enstrümanların getirilerini açıkladı. En düşük son aylık getiri tahvilde. Niye? Onu anlatalım. Tahvil fiyatıyla faiz ters orantılıdır. Faiz arttıkça tahvil fiyatı azalır. Hisse senedi gibi düşünün, dolar gibi düşünün. Demek ki faizler en yukarıdayken tahvil fiyatı nerede olacak Remzi abi? En aşağıda olacak. İşte ben eğer faizler tap iken en yükseğe gelmişken, yani Merkez Bankası'ndan artık faiz arttırmayacağım, bekleyeceğim sinyalini aldığım anda tahvil almam gerekiyor. Çünkü sonra ne olacak? Faiz indirim süreci geldikçe bak tersine gidiyor, gördün mü Remzi abi? Faiz indikçe tahvil inanılmaz şekilde artacak. İşte biz insanlara diyoruz ki artık biz tahvil fiyatlarında sona gelmek üzereyiz, akıllı ol, buradaki ucuz tahvili gör diyoruz. Peki nasıl alacaklar? Ne zaman alacaklar? Kritik soru bu.
Bravo.
Bir kere Merkez Bankası'nın birkaç faiz arttırımı daha olacak mı? Bunu çok iyi takip edecekler. Nisan ayında mesela artacak.
Bunun için de Karıncalar TV'yi takip etmesi gerekiyor.
Karıncalar TV ve Paramedya. Başuçlarından ayırmayacaklar. Başkalarına etki alanıyla tık almaya, beğeni almaya çalışanlara, siyaset yapmaya çalışanlara bakmayacaklar. Bilgiyi kovalayacaklar. Doğru bilgi veren Karıncalar TV, Paramedya'yı takip edecekler. Diyelim Merkez Bankası 2 ay sonra dedik tamam artık ben taptayım, piyasayı izlemeye geçtim ve ani bir durum olmazsa artık bu sıkılığı koruyacağım dedi. Tahvil aşağıda, yabancı da giriyor ki tahvile giriyor. Giriş var, bu verileri göreceğiz. Nereden anlıyoruz tahvile giriş olduğunu? Tahvil faizlerindeki düşmeden. Niye? Bakın çok basit.
Peki yabancı aptal mı? Biraz daha bekleyemez mi? Niye şimdiden alıyor hocam?
Öncüler geliyor, o tahvilleri teminata çıkarıyor, o teminatla TL alıp borsaya giriyorlar.
He.
Merkez Bankası üstünde.
Heh, tamam hocam. Harika.
Teminatlı alış onlar, teminat amaçlı alışlar. Ülkeye para sokmanın en teminatlı yolu. Şimdi bakın Remzi abi, diyelim o noktaya geldi. Bireysel ne yapacak? Abi az paran varsa 50 bin, 100 bin, 150 bin, 200 bin. Gidip fon alacaksın. Hangi fonu? Orta ve uzun vadeli borçlanma senetleri fonunu alacaksın. İki tip senet vardır fonun içinde. Devlet iç borçlanma senetleri yani tahviller, özel sektör iç borçlanma senetleri yani şirketlerin tahvilleri.
Devlet tahvilleri %55-60 verirken bir bakarsın şirket tahvili %75-80 veriyor olabilir. Ama burada da neye dikkat edeceksin? Devlet tahvilin bedelini her türlü öder. Devlet tahvili her türlü likittir, alınıp satılabilir. Şirket temerrüte girebilir. Yani riskin vardır. Fonu alacaksın. Daha fazla paran varsa bankaların özel bankacılığında doğrudan tahvil alabiliyorsun. Bankalar bazen ellerindeki tahvili sana satıyorlar. Bakın altını çiziyorum. Ellerindeki stok tahvillerini sana satıyorlar ve çok güzel bir gelişme. Ben duyumları alıyorum. Sermaye Piyasası Kurulu'nun bireysel tahvil alım satımını mümkün kılacak bir platform hazırlığında olduğu söylentileri dolaşıyor. Devrimdir, reformdur, umarım yapılır, hayata geçirilir.
Peki hocam, yine böyle finansal okuryazarlık adına soruyorum. Ben gittim aldım. Bunu istediğim zaman satabilir miyim? İstediğim zaman nakidimi geri ya da karımı realize edip paramı alabilir miyim? Bu fonlarda, özellikle tahvil fonlarında sistem nasıl işliyor? Yani A tipi fonlar, hisse senedi fonları gibi mi işliyor? Yoksa B tipi likidite fonlar gibi mi hocam? Onu da bize birazcık açıklar mısınız?
Şimdi A çok riskli, B daha az riskli. Artık bu A, B'den dönüp ismen yayınlamaya başladılar artık.
Evet.
Siz anında fon payında tahvili de ikincil piyasada satabilirsiniz. Satışta esas olan fiyattır. İşte bu yüzden faiz yukarıdayken alın diyorum. İkincil piyasada faiz düşüştende fiyat artar, hisse senedi gibi satarsın, T+2'de paranı alırsın. Bu birinci seçenek. İki, borsacılara söylüyorum. Tahvili aldın. Artık senin teminatlı müthiş bir varlığın var. Günlük oynamak istiyorsun ve faizler düşüyor. Günlük aracı kurumdan tahvillerini teminat göstermek vasıtasıyla kredini açtır, günlük borsanı da yap. Yani tahviller hem etiyle hem sütüyle yıldızı parlayacak bir numaralı araçlar olarak karşımıza çıkacak.
Harika bir anlatımdı hocam. Çok teşekkür ediyorum. Bu konuda yayınlarımız devam edecek. Doçent Doktor Soner Gökten'le. Hocam teşekkürler. Bu arada iyi bayramlar. Bütün karınca dostlarının da bayramını kutluyorum.
Herkesin bayramı kutlu olsun. Çok sağ ol Remzi abi, saygılar.